Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arka plan biraz değişik gelmiş olabilir. Şu anda Feyza'nın evindeyiz. Biz bu akşam Sakarya'ya gideceğiz. Şule'yi ve Hasan'ı eski takipçilerim bilirler. Feyza ve Cihan da gelecek. Şimdi ben Bahadır'ın iş yerine gittim bugün. Oradan buraya geldik Feyza'lara. Cihan da Feyza'nın eşi gelince hep birlikte dördümüz tek araba halinde Sakarya'ya Hasan'lara gideceğiz. O yüzden buradayız ve bu Sakarya şeylerini, maceralarımızı vlog yapmak istedim. İnşallah güzel bir vlog olur. Şimdi Nefes'e dedim ki kendi çantasını verdim. Bu Özgüdür ablasının doğum gününde Nefes'e aldığı çantayı. İstediğin bütün oyuncakları içerisine koyabilirsin. Amine Rüya'ya gideceğiz ve 2 gün orada kalacağız dedim. Şimdi size Nefes'in aldığı oyuncakları göstermek istiyorum. Nefesini al. Bir saniye anneciğim. Şu anda ben video çekiyorum.
Bir annem video çeksin sonra.
Önce ben sırayla, tamam mı?
Sen oyuncaklarını göster oraya bak.
Sen bize hangi oyuncakları aldığını göster.
Göster oyuncaklarını. Gel kucağıma. Sen mi video çekmek istiyorsun? Al çek babacığım. Al.
Kamerayı aç babası.
Kamerayı açayım mı? Al.
Bu çantayı Özgüdür'ü almıştı doğum gününde.
Al babacığım. Böyle yan tut öyle çek, tamam mı?
Ve Nefes şöyle göstereyim. Hiç alakasız, bunun devamı yok. Kırık bir masa <laughs> parçası odasında oyuncak dolabını açıp eline geçen her şeyi.
Şaka. Bir YouTuber şu an.
Evet. <laughs> Çekiyor şu an bu arada.
Açık değil.
Açsana bir tane. Aha açtı. Hı, çek anneciğim. Eline geçen her şeyi böyle alakasız bütün oyuncakları koydu arkadaşlar. Ben de hiç karışmadım. Sonuçta onun çantası ve o taşıyor yani bu çantayı da ve onun oyuncakları. Ne istiyorsan alabilirsin anneciğim dedim. Ve tamamen kendi seçimleriyle bunları aldım. Böyle bunları size göstermek istedim. Gel nereye? Feyza teyzesinin evini vlogluyor. Feyza, şu televizyon yanındaki süslerini gösterebilir miyim? Size Feyza'nın süslerini göstereyim. Feyza çok zevklidir bu konuda bu arada. Şöyle bakın. Büyük ihtimal bunlar şu Zara'ymış. Şu tepsi bence English Home falandır diye tahmin ediyorum. Şu sanırım English Home'du. Şurada sepeti var. Çantası. Böyle buraya cevizlerini, fındıklarını koymuş. Burada böyle çiçekleri var. Zaten TV ünitesi lacivert, muhteşem bir rengi var TV ünitesinin. Kulpları da böyle gold renginde.
Işık yanıyor değil mi?
Tam benim tarzım, bayılırım. Burayı da bu şekilde yapmış. Böyle mumlarını koymuş.
Kapatalım mı?
Yine bir gold tepsi koymuş. Çok şık böyle şekerlik yapmış buraya. İçerisinde şekerler var. Böyle gold. Feyza da gold seviyor benden. Sonrasında şurada da gold yan sehpası var. Onun üstünde böyle mumlar koymuş. Mumları yakmak için yine böyle lacivert şey almış.
Şimdi Feyza teyzeni çek. Ne yapıyor?
Aydın Salih kitabını okuyor. Şöyle şurada çok güzel bir kutu var.
Zara'dan bir şey almış sanırım, onun kutusunu böyle dekoratif olarak kullanmış. Şeflera çiçeği var burada. Şu çiçeğin adı neydi aşkım? Ha biliyor musunuz bu çiçeğin yaprağını yerse çocuklar ölürmüş, zehirlermiş. Doğru yanlış bilemem. Sizin evde var mıydı aşkım? Bizim evde küçükken vardı arkadaşlar ama her evde vardı yani. Tavana kadar değiyordu. İnanılmaz büyüktü ve hepimizin o çiçekli resmi var yani. Sonrasında şurasını göstereyim.
İyi ki yememişsiniz.
Şöyle bir de... Hı?
İyi ki yememişsiniz.
İyi ki yememişiz aşkım. <laughs> Burada da böyle bir yan sehpası var. Altına böyle şarj aletlerini falan koymuş Cihan. Yazılımcı da her an her yerden bilgisayar kablolar falan çıkabilir. O da oraya sanırım öyle kablolarını falan koymuş. Otururken çalışmak için. Fonları yine TV ünitesinin renginde. Çok şık. Bu arada sandalyeleri vardı. Feyza tabii ki sandalye var. Masa olup sandalye yok mu demeyin. Sandalyelerini kaplatmaya verdi sanırım. O yüzden mutfaktaki kullandığı sandalyeleri şimdilik böyle koymuş. Burada da böyle kitaplarına bakalım. Allah da ötesini bırak. Hazreti Muhammed kitabı. Peygamberler Tarihi. Hayalet Tugay. Böyle kitapları var. Sefiller falan. Güzel. Şunu merak ediyordum biliyor musunuz? Bir sorayım. Nasılmış okuduktan <laughs> sonra bana versin. Merak ediyordum o kitabı.
Feyza! Çıkmış mı Cihan?
Böyle. Feyza'nın ev turu. Bunlar Vivense olması lazım. Koltuklar. Bence güzel. Şık, kullanışlı.
Telefonum nefeste.
Akşam biz biraz geç Şule'lerde olacağız. Şule aslında yemek yapmış ama Nefes belki yolda uyur dedik. Bir de biz de acıktık yani. Geç çıkacağız. Orada anca herhalde 10 gibi falan oluruz. O yüzden şimdi bir lahmacun yiyeceğiz. Anneciğim içeri götürme. Burada yiyeceğiz. Gel. Şimdi Cihan da geldi işten. Arabaya doğru gidiyoruz. Hepimiz tek araba gideceğiz. Herkes kendi çantasını taşıyor. <laughs> Nefes gördüğünüz gibi oyuncak çantasını taşıyor. Gidiyoruz. Allah yolumuzu açık etsin inşallah. Çantan nerede çantan? Nerede? Orada bagajda. Biz geldik arkadaşlar. Şu çifte ağlamalı bebekle yolculuk nasıl yapılır? Dibine kadar göstermiş bulunmaktayız. <laughs> Feyza bana okudu, üfledi, acıdı halime. İyi misin falan. Tansiyonumu ölçtü. <laughs>
Keşke onu da çekseydim.
Değil mi? <laughs> Neyse çok şükür geldik. Sağlamız. Nefes bu ne? Bıraktı çantasını. Heh. Şimdi geldik. <laughs> Biz geldik arkadaşlar. Şule anne Rüya'yı uyutuyor. Nefes de evin en sesli oyuncağını buldu. Onunla oynuyor. Kapıları falan kapattık. Günaydın arkadaşlar. Sabah oldu, biz uyandık. Amine Rüya'nın odasındayız. Oyuncaklarıyla oynuyoruz. Şule'nin üniversite sınavı vardı. Oraya gitti. Biz de böyle Hasan'la çocukları oynatıyoruz. Rüya bize oyuncaklarını gösteriyor. <laughs> Rüya şaşkın şu an. Seni çekeyim mi Rüya acaba? İster misin acaba? Bir el salla, elini görsünler.
Bay bay yapıyor.
<laughs> Rüya'nın odasının güzelliğine bakın ya. Çok güzel bir odası var. Size çekmiştim daha önce.
Mesela.
Böyle odasında oyuncaklarla oynuyoruz şu an. Soframız hazır. Afiyet olsun. Salatalığı bala mı batırıyorsunuz gerçekten? Kaşar peynir batırılır bala. Kaşar yok mu? Hiç yedin mi Cihan kaşarla bal?
Yok.
Güzel oluyor. Böyle kahvaltı yapacağız şimdi. Biz tabii gün içinde arkadaşlarımızla vakit geçirdiğimiz için video falan çekmiyorum. Ama şu an akşam yemeği saatine geldik ve bu güzel masayı sizlere göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Köz biber salatamız, süzme yoğurdumuz. Bu yoğurdu şu mantarla yiyecekmişiz. O yüzden şuraya alayım. Böyle mantarlı bir meze yaptım. Şöyle soğanlı, kırmızı biberli. Bu süzme yoğurt da güzel oluyormuş. Ben ilk defa yiyeceğim süzme yoğurtla. Burada salatamız var. Mor lahana ve havuç salatası. Burada da çok güzel bir humus yaptı. Üzerine zeytinyağı döktü, sumak döktü ve nar ekledi böyle. Görüntü muhteşem. Bu emaye tabakları da Sivas'tan almış. Böyle birkaç çeşit emaye tabağı var. İnanılmaz güzel duruyor. Çok beğendim. Bayıldım. Orada zeytinli ekmeklerimiz var. Burada bir fırın var. O fırının meşhur zeytinli ekmekleriymiş. Gerçekten muhteşem oluyor. Hele böyle sıcak sıcak aldığınız arasında kaşar koyup tam tost yapmalık. <laughs> Nasıl ama güzel bir şey yaptım şimdi hemen. Tarif verdim size. Şimdi mutfağa gidelim. Yemeğimiz değişik arkadaşlar. Size onu göstermek istiyorum. Şimdi menümüzde aynen onu da götürebiliriz. Dana pöç var arkadaşlar. Pöç dananın kuyruğuymuş. Şöyle göstereyim. Bayağı bir dananın bir kuyruğundan 1,5 kilo falan böyle pöç çıkıyormuş. Burada 1 kilo pöç var sanırım. Değil mi? 1 kilo mu?
İki buçuk ikisi. Tam olarak nasıl bilmiyorum ama.
Ha, 2,5. Şöyle bayağı dananın kuyruğuymuş. Ben yendiğini bilmiyordum. Hasan bir yerde tarifini görmüş, yapmış, çok beğenmiş. Şimdi bize de yaptı. Yaklaşık 4 saattir falan bunlar ocağın üstündeler ve kısık ateşte pişiyorlar. Altına üstüne böyle soğan döşedi ve kendi suyunda böyle pişirdi bunları tabii tuzla. Az önce bir tadına baktım pişmiş mi diye. Gerçekten lezzetli bir et. İnanamıyorum kendime dananın kuyruğunu <laughs> yediğim için ama lezzetli. Hatta şey dedim, kurbanda biz atıyoruz kuyruklarını, atmayalım da bari ben alayım dedim. Yeniyormuş yani, bilmiyordum şahsen. Yanında da böyle pilav var. Ve yine bir emaye kaba şöyle turşu şey yapıyor. Şule turşu tabağı yapıyor. Bugünkü menümüz böyle. Şimdi dana pöçümüzü Döndüreceğiz.
Önce bir ben döndürmeyeceğim. Şöyle aktaracağım ama biraz zor oluyor.
Döndürmeyeceğim mi? Aktaracağım. Bismillah.
Şöyle yapalım.
Şunlar da kuyruğun uç kısmı galiba. Giderek incelmiş. <laughs>
<laughs> Sen şu kaşıkla yardım et şöyle.
Evet.
Hı. Oo, altındaki soğanlara bak.
Onlar çok güzel oluyor, karamelize gibi böyle.
Evet.
Hmm.
Veriyorum anneciğim. Heh, tamam, diğer
Güzel.
Diğerini de
şeklinde koy.
Bunu dökümde pişireceksin.
Hayır, bu neyde pişiyormuş biliyor
daha önceden.
Neyde?
musun? Döküm değil, şey, güveçte.
Güveç. O da güzel olur.
Yani asıl kamp yemeği de.
Güveçte hazırlayıp Rıdvan abinin fırınına göndereceksin. Tamam mı? O böyle pişirecek saatlerce.
Evet.
Aynen öyle güzel olur.
O zaman güzel olur. Yandınız mı?
Çok değil.
Heh, aldım, tamam.
Hı.
Şunu da
Tamam.
Tamam.
sıyıracağım.
<laughs>
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Soframıza bakın yahu maşallah. Şimdi şey yapalım. Oturup yiyelim. Güzelce. Menümüz böyle. Günaydın arkadaşlar. Zıp zıp kızlar uyandı. Dolayısıyla biz de uyandık. Hadi zıplayın. Zıp zıp kızlar. Amneri <laughs> saklanmış. Bugün günlerden pazar, büyük ihtimalle kahvaltımızı yapıp çıkarız. İstanbul'da da yoğun kar gösteriyor ama bilmiyorum İstanbul şu an ne durumda. Birazdan bakacağım sosyal medyadan. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Arabada kar lastikleri var. Cihan'ın arabasıyla geldik ama Allah'ın izniyle inşallah sağ salim gideriz. Anneciğim git bul, saklanıyor işte.
Korktun sanki biraz.